Öyle bir ben yukarı döneceğim, tamam buradan ralli diyecek hiçbir veri yok ki abi. Ralli olması için gereken verimiz ne? Haftalık grafiği açtığımızda biz Ichimoku'yu nasıl anlatıyoruz size arkadaşlar? Ortalama yukarı kesecek, tamam mı? Yani burada sat demiş, almış, burada tekrar al dediğinde bu mumda gireceksin kozala. Ya da efendime söyleyeyim şurada al dediğinde bu, bu mumda gireceksin. Artçı bu mumların içinde yukarı doğru çıkmış olacak. Bu bölgeye taşınmış olacak. Böyle tırmanacak. Sen böyle içine girmiş, teknik sata girmiş, ortalama aşağı kesmiş. Bana kozal almak için bir neden söyleyin ya. Bana temel analiz anlatmayın. Bana işte şudur demeyin. Bana F K'sı demeyin. Bana şöyle şirket böyle şirket demeyin. Teknik analist bunlara bakmaz. Bunları bilir ama çizgilere itaat eder. Başka açıklaması yok. Ben bunca zaman onca temel veriye bakıp da teknik tekniği patlamış bir tahtaya ya o şöyle temeli var böyle temeli abi satıyorlar işte. Yani Kozal'ı satıyorlar. Bunun başka bir açıklaması yok ki. yüz yirmi liradan stop olmuş bir tahta ucuzladı ya da buydu buydu diye alınmaz. Ne zaman bir hisse alacaksınız? Bakın temel kural. Büyük resmi okumayı öğrendiğiniz zaman. Büyük resim nedir? Büyük resim formasyondur. Büyük resim tekniğin al dediği yukarı döndüğü noktadır. Burada fiyat çok ucuzladı diye alırsan fiyat burada tık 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 altmış liraya elli liraya bilmem nerelere bu inmeye devam edecekse tepkilerle vesaire bir çanağa dönüşecekse böyle olacaksa ne yapacaksın? Şimdi hep der düştüğünde buna para mı koyacaksın? Bekle, buraya düşme ihtimalini sev. Eğer burası dipse, teknik dip diyorsan da bu böyle döndüğünde şu ortalama mavi kırmızı böyle gelecek, bunu kesecek. Kestiği yerde diyeceksin ki yüz sekizden ben bunu alırım. Bu böyle buraya gider, tepki mi olur? Formasyonun ilk ayağı mıdır? Sol bacağı mıdır? Omzu mudur? Buradan şimdi kozala bir alım gelir, böyle bir çizerse burası kocaman bir omuz mu olur? Bunun stratejilerini belirleyeceksin. Al diyorsa alacaksın. yüz sekizden alıp yüz yirmi dörtten ya da yüz yirmiden satıyorsan eyvallah edeceksin. Uzay hayali kurmayacaksın. Düşme ihtimaline göre de pozisyon alacaksın. Nerede tepe olur, nerede zirve olur vesaire vesaire. Yani bu teknik veriyle bu hissede pozisyon alınmaz. Borsa hocam öğrencileri almamalı. Ya da benim öğrettiğim teknik analizle büyük resim okuyan teknik analist ki işimiz bu. Doğru yerde alıp doğru yerde kırılımda almak, kırılımda satmak ve para kaybetmemek. Az kazan, para kaybetme abi. Para kaybetmiyorsan sıkıntı yok. Stresin yok. Var mı? Yok. Düştüğü yerden bir yerlerden girerim borsaya. Kaçmıyor ya.